Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Gangster War savaş oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Strateji oyunumuza. Dijipin'de çekiliş oluşturdum. Eğer çekilişe katılmak isterseniz şu an bu videonun altında açıklama kısmında bulunan Dijipin linkine tıklayıp kaydolun. Benim profilim çıkar zaten kaydolduktan sonra. Orada çekilişler bölümünde çekilişimiz var. Katılmak isterseniz çekilişe katıl diyeceksiniz. Hepsi bu kadar. Ayın 18'inde saat 20'de çekiliş sonuçlanacak. Hiç katılmayanlar için söyleyeyim. Çekilişi Dijipin otomatik random bir şekilde yapıyor. Kime çıkarsa artık onu Dijipin'de istediğiniz oyuna yükleyebilirsiniz. Yani istediğiniz oyundan paketler alabilirsiniz. Bakalım abi, yine binalarımızı yükseltiyoruz bir yandan. Bir yandan görev alıyoruz. Bizim manitanın yine Instagram'a bir şeyler yüklesi gelmiş abi. Hemen girelim bakalım ne diyor. Bu bizim manita. Ha kurban, ne oldu? Resim mi attın? Şimdi bunu beğenirsek bize yükseliyor böyle bir böyle oluyor böyle. Göğsü kabarıyor. Hemen beğenelim. Ondan sonra iyi yüzmüşsün, eğleniyor. Bizim paralar gidiyor. Hemen bunu da beğenelim. Bak bize yükseliyor. Bir gün önce atmış. Köpeğin de mi attı? Tamam. Yani yapay zeka ile oluşmuşsun gibi manitacığım ya. İyi kız çevrim içiymiş. İyi maça da gitmişsin. İyi yani. Yemek paylaşmış. O Ürgüp'e mi geldin? Nereye geldin kız? Yani bizimki günlü güne diyor ha, baksana. Hadi bakalım. Oo, bizim bunlar beğenmişiz. Yorum da yapalım abi. Muhteşem görünüyorsun babies, babysi. Afiyet olsun. Yani. Buna güzel yükseldi ya o cevaba. <laughs> Bir kişi abone olmuş abi. Kim abone oldu bilemedim, göremedim. Çok güzel. Manitacığım. Etkileyicisin. Babysi. Yani keşke yüzünü gösterseydin.
Abi romantikli romantikli bir şeyler diyeceğim. Abi kız zaten manitamız. Sen de mi sporla ilgileniyorsun denir mi ya? Yani. Tamam. Kız yükseliyor abi bize karşı bir özgüven geldi, bir şey geldi. Onlar da yükseldikçe ha buna hediye vermedik ya. Pardon. Şimdi hediye. Ha, hediyesi gelmemiş daha. Tamam. Şimdi abi. Şurada kaçırdılar. Plakanın üzerinde kanlı bir el izi var. Plaka numarasının bir kısmı görünüyor. Görünür durumda. P55LV ipucu alındı. Yani bu nereye ki acaba? Amerika'da nerenin şeysi acaba? Bir ipucu daha alalım biz. Şu reisi ben bir tane daha basayım. Bunlar benim savaşçılarım abi. <laughs> Ne oldu oğlum? Nereye geldik lan? Nerede benim görevim ha? Ha bunu yapmak için kullan kullan. Heh. Şimdi o görevi yapmak için ben şuraya bir asker daha göndereyim.
Wow. You know the vibes.
Hemen şeyimize devam abi. Ama bu yükselmiş. Şurada hemen hastalarımızı iyileştirelim. Yani hemşire de yükselt abi. Ne kadar çok şey istiyorum. Ha? Al. 2 saat sonra mı yükseliyormuş? Değil mi lan? Biz onu hızlandıramaz mıyız abi? Hızlandırmaz mıyız ya? Tam buraya bir kız daha geldi. Yeni bir özelliğin kilidi açıldı.
Şuraya yeni bir bina geldi. Bu neymiş lan? Oo, tır. He, şeydeki kamyon gibi. Tamam, gönder abi. Bunu da gönder. Tamam, bunlar gitsin. Başkasının kamyonuna saldıramıyoruz mu? Bak buraya da tren istasyonu açıldı. Bu ne yapıyor? Ne yapıyor abi? Oo, buradan da başkasına mı saldırıyoruz? Baskın yap abi. <laughs> Bak bak bak, kamyonun kenarından gelip Allah belanızı versin oğlum. Lamborghini şeyle, Ferrari ile kamyon basıyorlar. Yürü git. 7 kişi de hastalanmış. Bir de inşaatımız. Tamam, şunun kilidi açıldı mı artık? Ya buradan ipucu almam gerekiyor da. Benzin istasyonu. Gözetimi. Gözetim TV'sinde kaçırılan kişi suyun yanında yan duruyor. Yakıt nozulunu benzin deposuna sokmuş durumda. Tamam, şu ipucumuzu da bulduk abi. Biz şunları bir yenelim. Savaş reis. <laughs>
Meet your end, you hidden rat.
Would you like some popcorn?
Benim adamlar çok haşime de gaddar ya.
Killing is to atone for sins.
Let me handle this.
Is the antidote, the cure for all problems. Would you like some popcorn?
Hadi oğlum, elemanlardan biri gitti.
Killing is to atone.
Şu sörfçüyü vurun, sörfçüyü ha.
Is the antidote, the cure for all problems.
Şu fena ya. Vin Diesel var ya. Eski kahraman zaten. <laughs> Serseri. Ama Hulk musun lan sen? Ne dedi? Birliğinde yeterli sayıda adam yok. Bu mücadeleye girmeden önce daha fazla birimi işe alabilirsin. Ya sen yine de akın et ya. Olur mu öyle şey? Ne demek? Deme lan.
Alamadık. Biraz da çok fazla işkiye ihtiyacımız var abi bizim. Bir saniye. Ne diyor? Kaplarız. Dark Web şeysi, istilası. Hemen girelim abi. Dark Web yapalım. Bu da şey, fener görevi gibi. Kule görevi gibi. Karakol mu basacağız? Yağmalı abi.
Everyone deserves respect and help.
<laughs> Vur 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 vur. İşte polis karakoluna gidin biriniz de. Hazırlanıyor. Niye gitmedi abi? Diğerleri. Farklı sunucuya da dalabiliyoruz. Tamam. Benim ticaretim. Tam şuraya niye gitmediler abi? Ha, ittifak. Buraya gitmek için şey, seferberlik açmak gerekiyor. Tamam. Bak şurada güzel sarı şey var abi. Dal hemen.
Everything will get better.
<laughs> Devam abi. Dark Web'ten devam. Zaten onlara saldırdık.
Your existence might be a mistake.
Alkolik ateşi.
Need any help? For issues in Vice Nation, you've come to the right place.
Yeni bir posta mı aldık? Tamam, onu biliyor ya. Ana burayı alamadık mı şunu? Şunları. Oğlum biz de iyice zayıfmışız ya lan.
My destiny.
Hacı tümünü yükselt. Heh. Bizim sürekli o görevi yapıp bir de firar çekek. Ne lan? Anayasa kitabı gibi.
Tam çık. Güzel. Yozlaşmış polislere dal abi, dal.
I'm here to set you free.
Hadi sen şu makine tüfeği dal. Oradan şey alırız. Odaklan neymiş?
Money is not a problem.
Ha, hepsi birden mi geliyor odaklan deyince? Ne oluyor? Ha, hepsi birden geliyor, tamam. Odaklan deyince nedir? O ne lan? Bunlar bayağı güçlüymüş ha. <laughs> Ölüm kırbacı. Vur. Aldık mı? Alamadık lan. Deme oğlum. Bizim karakola bassana. <laughs> Revirde adamımız var. Tamam. Bizim tetikçileri bayağı basmamız gerekiyor ya.
Let me handle this.
Güzel. İlk yıldızını aldık abi. Yeni bir özelliği daha açıldı. Şimdi.
Boss, I'm the fastest.
O. Donat Reis Donat. He? Neymiş, kolye mi? Dom'un kolyesi işte abi bu. 7. seviyeymiş zaten. Ama yükseltmek için ekipman yok. Tamam. Geç abi. Seni yükseltebiliyoruz mu? Reis seni 60 yaparsak güzel olacak. Tamam, güzel.
Dreams and reality are two different things.
Param bitti lan. Ver ver nakitler. Heh. Tamam. Ne var ne yok al abi. Heh. Hadi seni.
Your existence might be a mistake.
Hadi be.
Out of my way! I don't have time for you.
Kız.
I'm not fat.
Ne wing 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 ses çıkarıyor.
I'm just well built.
Şimdi şundan yıldızı var.
Who's the genius? Bev, that's who.
<laughs> Güzel. Yeni bir özelliği daha açıldı. Ulan genelde mi harcıyorum ben? Genelde bunu harcamak istemiyorum abi.
Steak and red wine. A fulfilling life.
Kız sen de artık kullanmıyorum ben. Git. Başka yükseltecek yok. Tamam abi. Bunları alamıyor ki ya. Bir de şuraya gideyim. Ha bu kurtarma görevi, tamam. Gelin lan. Binin oğlum. Adam adamdır. Ajan gönderiyoruz oraya. <laughs> Bir tane de buraya at. Tamam. Şimdi şu... Abi bizim polisleri almamız lazım ya. Polisler bayağı sıkıntı.
Everything will get better.
Spor salonunun 3. seviye gidiyor. Malikanede... Kızım senin şeyin bitmedi mi ya? Ne istiyorsun başka? Emily. Yani abi çok tehlikeli kıyafetler var ya. Lara Croft var. Gece rahat. Gençlik coşkusu. Seksi başkan. Moda sınırı. Yani bilmiyorum ki.
For issues in Vice Nation, you've come to the right place.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Çık. Hayır öyle bir şey yapma. Ya burayı gösteriyor ama kırmızı şeyle ne olacağını bilmiyorum abi. Tam hediye dolunca haber et muhabbeti var.
Ha buradan bir şey yapıyoruz ama anlamadım ya. Ya ne yapacağız? Onu da anlamadım. <laughs> Ablam garip garip hareketler yapma git. Çoluk çocuk diye. Şunu da ver, tamam. Tamam anladık. Anladık, sensin ablacığım, sensin. Tamam. Burada kahramanlarımızın donanımları var. Tümünü yükselt, tümünü donat yapabiliyoruz. Şunları aslında bu kızı kullanmıyoruz artık ya. Kaldır. Bunu daha şöyle efektif birine verebilir miyiz? Veremiyoruz. Mesela şuna bir el verebilir miyiz abi? Tamam. O güzel elbiseyi almışız. Güzel. Ver abi. Şimdi şurada bayağı bir paralı maralı bir şey gözüküyor. Oo. Zırhlı aracı mı soyacağız lan? Olmalı bırakırlar mı lan?
Everyone deserves respect and help.
Diğerine saldırabiliyor mu? Saldırabiliyor muyum?
Your existence might be a mistake.
Yemedi abi. <laughs> Bayağı güçlü çünkü. Mahkum arabası Daniel. Dur oğlum şimdi dur. Bunu alamadık dedik. Tamam, Dark Web yapamıyoruz abi başka. Şuradan askerlerimizi iyileştirelim. Tamam. Şehre dönüp biraz daha geliştirme yapalım abi. Bu yenemiyoruz daha burayı. Tamam biz zaten katıldık reis. Yükselt. Şu hasılatı ben bir toplayayım. He. Ya bu kızı da bulacağız abi. Bu yorumlarda bayağı soruluyordu. Abi şöyle bir ipucu var. Haritayı gösteriyor şudur budur. Ben de tam mekaniği bilmiyorum.
Ya bu şunu araştırmak lazım plakayı. Los Angeles diyor lan. Altta. Los Angeles of City. 2025 tarihi. Yani kızı götürüyorlar. Ya o tam kapımıza gelmişti. Şuraya. Biz de içeri alacaktık. Götürdüler kızı. Yükselt abi. Ya burada baskın yapılmaz abi. Adam hız treniyle gidiyor lan. Maviye basalım. Basabilirsek. <laughs> Allah belanızı kaldır oğlum. Bir şey alamıyordunuz lan. Şu malikanedeki kızı göndersen tek başına götürürdü onu. Tamam. Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu şekilde bir oyun işte. <laughs> Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Benim karakol burada. Yani şunlar bayağı zor ya. Baskınlar şunlar bunlar var ya. Bayağı zor. Mesela şurada bir silah varmış. Buna dalabiliyoruz mu? 900 gücü varmış ha bizim. 1100 alabiliriz bunu.
Everyone deserves respect and help.
He? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.